Evet, herkese merhaba. Bugün size yine Riemann-Liouville integral operatörünün özelliklerinden bahsedeceğiz. Hangi uzaydan hangi uzaya giderken hangi özellikleri sağladığına özellikle dikkat edeceğiz. Sınırlılık, lineerlik gibi özelliklerine zaten lineerlik özelliğine bakmıştık. Şimdi sınırlılık özelliğine bakacağız. Daha önceden C0t'den C0t'ye sınırlı olduğunu göstermiştik. Şimdi LP0t'den LP0t'ye sınırlı bir operatör müdür onu göstereceğiz. Diğer yandan burada P'yi birden büyük aldık ama P için özel bir şart gerekiyor mu? Kullanacağımız özel ayrıca bir şart gerekip gerekmediğini daha sonradan kanaat getireceğiz ve bulduğumuz P için üzerine koyacağımız koşulu daha sonra teoremin varsayımları altına ekleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca şart gerekiyorsa oraya koymamız gerekmekte. Şimdilik P'yi birden büyük alalım ve şunu iddia ediyoruz. IRL alfa operatörü yani Riemann-Liouville integral operatörü LP0T'den LP0T'ye sınırlı bir operatördür. Eşdeğer olarak biliyorsunuz ki şu eşitsizliğin sağlanması gerekiyor ki biz bu operatöre sınırlı operatör diyebilelim. Şimdi bu C'yi de daha sonradan bulacağız. O C'yi daha sonra yine oraya yerleştirebiliriz. Buradaki LP operatörü biliyorsunuz ki P'inci mertebeden integrallenebilir fonksiyonların uzayı dediğimiz uzay. Buradan şunu belirtelim ki burada tabii ki U'nun tanım bölgesi 0T olmuş oluyor. Ve LP uzayındaki üzerindeki normu da biz biliyorsunuz ki P normuyla bildiriyoruz ve bu şu integralin zaten sınırlı olmasından dolayı bu integral bu şeyde anlamlıdır diyebiliriz. Norm bu şekilde tanımlanan normun anlamlı bir olduğunu söyleyebiliriz. Sadece bunun ikisinin arasındaki fark burada 1 bölü P'nin var olması. Şimdi bu eşitsizliği gösterdiğimiz zaman bu operatörün sınırlı olduğunu söylemiş olacağız zaten. O zaman ilk önce bu eşitsizliğin gerçekten sağlandığını gösterelim. Şimdi bunun her iki tarafının şeyini alırsak, mutlak değerini alırsak T'ler ne olacak? T'leri de yazmak istiyoruz. T'ler 0T olmak üzere diyelim. Bu şekilde başlayalım. Bütün T'ler için bu yaptığımız işlemleri sağlandığını söylüyoruz. O zaman buraya her T eleman 0T için bu yapacağımız tüm işlemler gerçeklendiğini ne yapıyoruz? Söylüyoruz. 0'dan T'ye kadar U to T eksi to üzeri 1 eksi alfa d to. Buradan Tabii ki her iki tarafı mutlak değerini aldık. Mutlak değeri içeri atabiliriz. Atmamız durumunda tabii ki bu integralin değeri ne yapacaktır? Büyüyecektir. Sıfırdan t'ye kadar buraya u tau yazıyoruz. Kapattık. T eksi tau, bu zaten pozitif olduğunu biliyoruz. Buradan mutlak değer gerek yok. Sonuç olarak da buraya dt olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Şimdi burada Hölder eşitsizliği dediğimiz eşitsizliği uygulayacağız. Hölder eşitsizliği neydi? Onu bir yazalım. Hölder eşitsizliği P ve Q büyüktür 1 olmak üzere diyelim. 1 bölü P artı 1 bölü Q eşittir. Bir dakika, onu şöyle yazalım. 1 bölü P artı 1 bölü Q eşittir 1 olmak üzere P ve Q büyüktür 1 olsun. Eğer F fonksiyonunuz LP sınıfından ve G fonksiyonunuz ise LQ sınıfınızdan ise T ise bu durumda F ile G'nin çarpımı FTGT'nin çarpımının mutlak değeri sıfırdan T'ye kadar, büyük T'ye kadar dt küçük eşittir sıfırdan T'ye kadar F'in FT'nin P normu dt üzeri 1 bölü P sıfırdan T'ye kadar GT Q dt 1 bölü Q olarak yazılabilir. Yani bu aslında F'in LP normu çarpı G'nin LQ normu olarak ifade edilir. Böyle bir eşitsizliği her zaman eğer F'in LP sınıfından olduğunu biliyor ve G'nin de LQ sınıfından olduğunu biliyorsak o zaman bu eşitsizliği her zaman kullanabiliriz. P ile Q arasında da bunun gibi bir eşitlik var. Bunu unutmayın. P ile Q birden büyük iki tane sayı. Şimdi biz U'nun zaten LP'den olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Eğer bu 1 bölü 1 eksi tau üzeri 1 eksi alfa dediğimiz ifade LQ sınıfından hangi Q'lar için tabii ki onu özellikle göstereceğiz. Hangi Q'lar için, hangi P'ler için sağlandığını bunu gösterdikten sonra biz ne yapabileceğiz? Bu P'nin üzerine şart gelecek. Şimdi küçük eşittir diyelim. U'nun LP sınıfı ama hangi P'ler? P'ler hepsi birden büyük olmak zorunda mı yoksa P'ler için özel bir şart var mı? Buradan bulacağız. Şimdi 1 bölü gamma alfa diyelim. U'ya buradaki f fonksiyonu dersek şuradaki f fonksiyonu G'ye de 1 bölü T eksi tau üzeri 1 eksi alfaya GT diyebilirsiniz. Burada ya da GTO diyebilirsiniz. GTO çünkü tau değişkenimiz burada. FTO ya da UTO diyebilirsiniz. Şimdi burada dediğimiz gibi şey kullanırsak Hölder eşitsizliği sıfırdan T'ye kadar UTO'nun P normu çarpı DTO kapattınız. 1 bölü P. Burada ise yine sıfırdan T'ye kadar 1 bölü T eksi tau üzeri 1 eksi alfa çarpı Q gelecektir buraya. Kapattınız. Şuraya D tau yazdınız. Buraya da 1 bölü Q yazdınız. Şimdi buradan şu çıkacaktır. 1 bölü gamma alfa U'nun P normu çarpı. Şimdi bunu hesap etmemiz gerekiyor. Bunu bir köşede hesap edelim. Şimdi sıfırdan T'ye kadar D tau bölü T eksi tau üzeri 1 eksi alfa çarpı Q'yu hesap edeceğiz. Şurada parantez olsun. Şimdi T eksi tau'ya U derseniz değişken değişimi yapalım. Burada değişkenimiz D tau. Her iki tarafın diferansiyelini alırsanız eksi D tau eşittir du olacaktır. Şimdi bu integralde yerine yazarsak tabii ki sınırlar değişecek. Şimdi <clears throat> tau'muz sıfırsa, tau'muz sıfır olduğu zaman U'muz T olacakmış arkadaşlar. Tau'muz T olduğu zaman ise sıfır olacakmış. Bu durumda T'den sıfıra kadar olmuş oldu. <clears throat> D tau yerine eksi du yazıyoruz. Burada da U üzeri 1 eksi alfa çarpı Q yazacağız. Burada sıfırdan T'ye kadar, T'den sıfıra kadar da ters çevirirseniz o eksi artı olacaktır. Bir de bunun integralini alırsak U üzeri 1 eksi alfa çarpı Q eksi var burada. Bir de önünde eksi var. Üstüne bir tane ekliyoruz biliyorsunuz. Aynı şeyi aşağıya da yapıyoruz. 1 artı 1 eksi 1 eksi alfa çarpı Q T'ye 0 olarak yazıyoruz. Buradan sonuç olarak bize çıkacak olan şey, eğer 0, tabii ki bunun negatif olmaması gerekiyor. Şimdi zaten P üzerindeki koşul da oradan gelecek arkadaşlar. Q'nun üzerine koşul geliyor. Q'nun üzerine koşul gelirse bunlar zaten 1 bölü P artı 1 bölü Q şeklinde birbirlerine toplam olarak birbirlerine bağımlılar. Q'nun üzerine bir koşul getirirseniz P'nin üzerine de getirmiş oluyorsunuz. Bu da ne olacaktır? T üzeri 1 eksi 1 eksi alfa çarpı Q bölü 1 eksi 1 eksi alfa çarpı Q eksi, tabi dediğim gibi burada eğer bu üst taraf pozitifse o zaman 0 olacaktır buraya. Buraya 0 yazdık. Ne zaman demiştik? Ne zaman? Buna yazalım. 1 eksi 1 eksi alfa çarpı Q büyüktür 0 olmalı. Buradan çekersek 1 büyüktür 1 eksi alfa çarpı Q. Buradan da Q'muz o zaman ne olacaktır? 1 eksi alfadan küçük olacaktır. Q eğer 1 küçüktür 1 eksi 1 eksi alfa olduğu zaman ne oluyormuş? Sıfırdan büyük oluyormuş. O zaman böyle bir şart geldi. Şimdi şunu biliyorduk. 1 bölü P artı 1 bölü Q eşittir 1'di. Ancak ve ancak buradan eğer çekerseniz Q'nun P bölü P eksi 1 olduğunu bulursunuz. Ya da her iki tarafa yine şey yaparsanız eksi 1 artı 1 eklerseniz Q'nun 1 artı 1 bölü P eksi 1 olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi bunun Q'nun yerine bunu yazarsanız, şu Q'nun yerine buraya yazarsak 1 artı 1 bölü 1 P eksi 1 küçüktür 1 bölü 1 eksi alfa yazarsak ve 1 bu tarafa attığımız zaman P'nin üzerindeki şartı bulmaya çalışıyoruz bu sefer. 1 bölü P eksi 1 küçüktür 1 bölü 1 eksi alfa eksi 1. Bu da eşittir. Şuradan 1 eksi 1 artı alfa, alfa bölü 1 eksi alfa çıkacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 1 eksi alfa bölü alfa küçüktür P eksi 1 gelir. Buradan da 1'i o tarafa attığımız zaman sonuç olarak 1 bölü alfa küçüktür P 1 bölü alfadan büyük olarak çıkacaktır. Demek ki bizim P'miz 1 bölü alfadan büyük olmalı ki Q'muz ne olsun? 1 bölü 1 eksi alfadan küçük olsun. Bunlar birbirlerini gerektiriyor arkadaşlar. Neye göre? Buradaki eşitliğe göre. O halde bu eşitlik çok önemli. P'nin üzerine şart ya da Q'nun üzerine şart gelirse P'nin üzerine şart gelir. P'nin üzerine şart gelirse Q'nun üzerine bir şart gelir. Şimdi böyle bir şart altında demek ki biz ne olmalıymış? Sınırlı bir operatördür. P büyüktür 1 bölü alfa olmak üzere diyeceğiz. Alfa, o zaman alfayı da başlangıçta alfa 0 ile 1 arasında olsun diyeceğiz. Tamam mı? P büyüktür alfa olmak üzere bu operatör sınırlı bir operatördür ve böyle bir eşitsizliğin sağlandığını söylüyoruz. Şimdi şuraya geri dönersek buraya sonuç olarak ne diyeceğimize bakalım. Buraya t üzeri 1 eksi 1 eksi alfa çarpı q bölü 1 eksi 1 eksi alfa çarpı q olarak yazabiliriz. Şimdi küçük t, küçük t büyük t'den daha küçüktür. T'miz 0 ile t arasında olduğundan büyük t'den daha küçük olacaktır. O zaman bunu 1 bölü gamma alfa, bunu büyük t yapabilirsiniz. 1 eksi 1 eksi alfa çarpı q, aşağıya da 1 eksi 1 eksi alfa çarpı q diye bunları ekledikten sonra U, P yazabilirsiniz. Şimdi buradan elde ettiğimiz şeye baktığımız zaman şunun bundan küçük olduğunu, bütün t'ler için küçük olduğunu şuraya getirip yazalım şimdi. O zaman her t eleman 0t için I, R, L alfa U, T mutlak değeri küçük eşittir T üzeri 1 eksi 1 eksi alfa üzeri Q. Bir de şöyle unutmayın. Burada 1 bölü Q vardı. Bunu unuttuk. Bunların hepsi 1 bölü Q'nun altında kalacak arkadaşlar. Şu gamma alfayı o zaman şunun altına alalım. Evet. Şöyle 1 bölü Q yazmak zorundayız. Onu unutmuş olduk. Buraya tekrardan yazarsak 1 eksi 1 eksi alfa üzeri 1 eksi alfa çarpı Q'nun 1 bölü Q'ncu kuvveti çarpı U'nun P normu bölü gamma alfa elde etmiş oluruz. Şimdi burada bizim I alfa U operatörümüzün LP normunun alınması lazım. Dikkat ederseniz burada sadece mutlak değer var. Bizim neye gitmemiz lazım? Operatörün tanımına göre LP normunu yazmamız lazım. O zaman her iki tarafın P normunu alalım. P'inci kuvvetini alalım. Her iki tarafın P'inci kuvvetini alırsak şuna ben büyük C diyorum arkadaşlar. Büyük C. Her iki tarafın P'inci kuvvetini aldık. Küçük eşittir C üzeri P U P'nin P normunun P'inci kuvveti gamma alfanın P'inci kuvveti olarak yazabilirsiniz. Şimdi her iki tarafın integralini alacağız 0 T'ye kadar. 0'dan T'ye kadar I, R, L alfa U T yazıyoruz. Değişken değişti çünkü burası T olarak yazıldığı için D T P küçük eşittir. Aynı şeyi burada integral edeceğiz ama bunların hepsi sabit arkadaşlar. Sabit olduğu için olduğu gibi dışarıya ne yapabiliriz? Dışarıya çıkartabiliriz. Bunun p'inci kuvveti U P P sıfırdan T'ye kadar. T'ye kadar 1'in neyi olacak? 1. Burada 1 kalır. 1'in integrali. Buradan devam edersek sonuç olarak en sonunda bunun ne yapacağız? 1 bölü p'inci her iki tarafın kuvvetini alacağız. Bu da bize RL, IRL, alfa, UT, U'nun neyini verecek? P'inci P normunu verecektir. Her iki tarafın ne yaptık? P'inci 1 bölü P yazacağız. Buna da 1 bölü P yazacağız. Sonuç olarak bize C bölü gamma alfa U'nun da 1 bölü P'inci kuvveti. Bu da T'den daha küçük. Buraya da T üzeri 1 bölü P yazabiliriz. Sonuç olarak buradan U'nun P gelir. Şimdi gördüğünüz üzere şuradaki C'miz, küçük C'miz şuna eşit olacak arkadaşlar. Büyük C'yi de yanına yazarsınız daha sonra. Küçük c eşittir büyük C çarpı T üzeri 1 bölü P bölü gamma alfaya eşit olacaktır. Bu da bize bu operatörün sınırlı olduğunu gösterir. Burada yaptığımız şeyi söyleyeyim tekrardan. Bu eşitsizliğe ulaşabilmek için ilk önce tanımı kullandık. Bu tanıma göre mutlak değerlerini aldık. Mutlak değeri aldıktan sonra bu eşitsizliğin bu noktasına geldiğimiz zaman her iki tarafa Hölder eşitsizliğini uyguladık. Hölder eşitsizliği bize bu operatörün hangi P'ler için yapabileceğimizi, hangi P'ler için bu eşitsizliğin sağlandığını aslında söylüyor. Buradan gördüğünüz gibi sıfırdan T'ye kadar d to t eksi tau üzeri 1 eksi alfa çarpı Q çıktı. Bunu buradaki integralde değerlendirdik. Bu integral değerlendirmesi sonucunda bizim eğer bu integralin yakınsak çıkmasını, LQ'dan çıkmasını istiyorsak bu üssün ne olması gerektiğini söyledik. Şuradaki üssün pozitif olması gerektiğini söyledik. Bu da bize Q üzerinde bir şart getirdi. Q'nun üzerine burada bir şart gelmiş oldu. Q 1 bölü 1 eksi alfadan küçük olmalı ki burası ne olsun? Sıfırdan büyük olsun. Sıfırdan büyük olmalı ki bu LQ'nun neyi olsun? LQ'nun elemanı olsun. Çünkü biz biliyoruz ki Hölder eşitsizliğini G eleman LQ ise kullanabileceğimizi söylemiştik. Biz de burada LQ'nun elemanı olduğunu göstermiş olduk. Hangi Q'lar için? Eğer Q'lar 1 eksi 1 bölü 1 eksi alfadan küçükse. Şimdi eğer Q'nun üzerine bir şart koyuyorsanız ki teoreme dikkat ederseniz Q ile ilgili hiçbir şey yok burada. Q ile ilgili hiçbir şey olmadığı gibi siz buraya Q ile ilgili hiçbir şey yokken gidip de Q üzerine bir şart koyduğunuzda anlamsız olacaktır. Şimdi Q üzerindeki şart P'nin üzerindeki şarta dönüşecek. Tabii ki bunun için 1 bölü P artı 1 bölü Q'nun 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu eşitlikten biz P ile Q arasındaki şu ilişkiyi ilk önce buluyoruz. Daha sonra da Q'nun üzerindeki şartın yerine biz P'nin üzerindeki şartı elde etmek için bu eşitliği ne yaptık? Kullandık arkadaşlar. Bu eşitliği kullandıktan sonra gerekli düzenlemeler yapıldığı zaman P'nin 1 bölü alfadan büyük olması gerektiği sonucuna ulaştık. Demek ki P büyüktür 1 bölü alfa ise Q küçüktür 1 bölü 1 eksi alfa, Q küçüktür 1 bölü eksi alfa ise P'nin 1 bölü alfadan büyük olduğunu göstermiş olduk. Şimdi eğer P bu sınıf bu 1 bölü alfadan büyük olursa bu durumda biz buradaki Hölder eşitsizliğini ne yapabiliyormuşuz? Uygulayabiliyormuşuz bu Q'larla.
Şimdi bu Q'larla uyguladıktan sonra biz şuradaki eşitsizliği elde etmiş olduk. Şimdi burada mutlak değer var. Benim bunun P'inci normunu yazmam lazım şu eşitsizliğe göre. Şuradaki eşitsizliğe göre. Benim neye ihtiyacım var? Bu tanıma göre, şuradaki tanıma göre P'inci mertebesini almam lazım. Sonra da bunu integre etmem lazım. O zaman P'inci mertebesini aldım. Sonra integre ettim. Daha sonra norm olarak yazmam içinse 1 bölü P'inci mertebeden ne yapmam lazım? Üstünü almam lazım. Hepsini yaptıktan sonra sonuç olarak ben C'yi, küçük c'yi bulmuş oldum. Küçük c buna eşit ve şu c'yi ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bu da bize sınırlığı veriyor arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere soruda.